Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, önümüzdeki aylarda maskelerin geri geleceği yönündeki tartışmalarla ilgili, vaka sayılarında son iki haftada üç kattan fazla artış olsa da, bunun tam tersine, hastane yükündeki azalış yine sürmektedir. İnşallah maske artık maske takmayız bunun için dikkatli olmalıyız dedi. Önümüzdeki aylarda maske geri mi dönecek? Hastalık artık grip gibi seyrediyor. Fakat ileri yaştakiler ve kronik rahatsızlığı olanlarda COVID-19 risk oluşturmaya yine devam edecektir. Risk grubunda olanların kişisel tedbirlere dikkat etmeleri önem arz ediyor. Grip öneminde, olan hastalık toplumsal anlamda endişe sebebi olmaktan çıktı. Vaka sayılarında son iki haftada üç kattan fazla artış olsa da, bunun tam tersine, hastane yükündeki azalış yine sürmektedir. Kötü günler geride kaldı. Benzerlerini gelecekte aramak yanlıştır herkes müsteri olsun ifadelerine yer verdi. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.